Peki kalp hastalıkları genetik midir? Nasıl korunabiliriz?
<laughs> Evet, kalp hastalıkları önemli oranda genetiktir. Özellikle koroner damar hastalıkları genetik. Eğer ailenizde, özellikle birinci derece yakınlarınızda, annenizde, babanızda, yakınlarınızda koroner kalp hastalığı varsa sizde de ortaya çıkma olasılığı yüksek. Buna bazen genetik deniyor, bazen çevresel faktörler. Aynı ortamda yaşadığınız için beslenme çeşitliliğiniz ve beslenme besin maddeleriniz ortak olduğu için de denebilir ama %25 ile 40 arasında genetik. Nasıl korunabilirsin? Üç tane önemli faktör var korunmak için. Birinci faktör, en önemli faktör beslenme faktörü.
Çok önemli.
Sağlık tabii en önemli beslenme.
Sağlıklı besleneceğiz. Akdeniz diyeti.
İkinci önemli çok faktör egzersiz. Sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsan egzersiz. Üçüncü beslenme faktörü, beslenme değil. Üçüncü faktör de stres faktörü, stres kontrolü.
Beslenme, uyku. Ay uyku demişim. Beslenme, egzersiz ve stres kontrolü.
Stres kontrolü. Eğer stresi kontrol edemiyorsanız, sürekli stresle yüz yüze kalıyorsanız, kalış süresini uzatıyorsanız, onunla yaşamaya başlıyorsanız, uzayan stres vücutta tükenmeye ve daha da ileri giderek depresyon gibi psikolojik rahatsızlık. Bu da yıkıcı bir durum.
Evet, evet.
Yani ruh sağlığı çok önemli.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Biz şimdi bir reklamlara gideceğiz. Reklamlardan sonra Çağla ile